Yakanın da hani yerli ırk olduğunu da. Enstitümüz tarafından yürütülen bu proje TAGEM desteğiyle 2022-2025 yılları arasında Çarşamba Deneme İstasyonumuzda gerçekleştirilmektedir. Çalışmada farklı mera karışımları oluşturularak karayaka ırkı sütten kesilmiş kuzuların yapay meralarda otlatılması planlanmaktadır. Projemizin amacı kaliteli ve düşük maliyetli kuzu eti üretimini sağlamak, yapay meraların verim, toprak özellikleri ve hayvan beslenmesi üzerine olan etkilerini ortaya koymak ve en uygun ve ekonomik mera karışımlarını tespit etmektir. Toplamda 12 dekar alanda çalışıyoruz. 4 farklı mera karışımımız yer almakta ve her karışıma farklı ek tohumlama yöntemleri uygulamaktayız. Her parselimizde 5 test kuzumuz otlatılmakta ve ilk otlatma dönemimiz de Haziran 2025 itibariyle tamamlanacaktır. Biz bu çalışma ile Orta Karadeniz bölgesi koşullarında sulamasız kuzu besiciliği için en uygun mera karışımlarını belirlemek ve kaba yem ihtiyacımıza çözüm bulmayı hedefliyoruz. Bu çalışmayla sütten kesilmiş kuzuları 3 aylığına bu meralarda besleyerek kesime hazır hale getiriyoruz. Hiçbir ek yem kullanmadan. Kuzularımız otlatma boyunca mera alanımızda yer alıyor. Gece gündüz burada duruyorlar. Ayrıca meranın içerisinde işte otomatik sulukları, mineral taşları ve gölgelik alanları da burada bulunuyor. Bu da aynı zamanda çoban masraflarının da düşmesi açısından önemli bir çıktı olarak karşımıza geliyor.